Kollarını kaybetti ama yaşama azmini kaybetmedi. Çalışmayı, üretmeyi tercih etti. Kırklareli'nin Vize ilçesinde yaşayan Salim Avcu, yıllar önce geçirdiği iş kazasında kollarını kaybetti.
İki kol protez. Üretmek güzel bir şey. Yani hani bunu severek yapıyorsun.
Ama bu onu yaşamdan koparmadı. Protez kollarıyla hayata daha sıkı tutunan Avcu, tarımsal üretimle daha da güçlendi.
İnsan isterse yapamayacağı şey yok bak. Yani hani çok sağlam insan, benim bu traktörlerle çıktığım yeri, sürdüğüm yerleri, bazı yerler var. Böyle yamadır, şeydir. Ver adama bedava, korkuya gidip çalışmaz orasını o derece.
Salim Avcu her sabah kızıyla birlikte tarlaya gitmek için hazırlanıyor.
Sol eli direksiyona kilitliyorum. İş yaparken bir daha
Protez kollarıyla traktörünü sürüp tarlasına giden Avcu, ayçiçeği ve buğday üretimi yapıyor. Ülke ekonomisine katkı sunuyor.
Protez ellerle nasıl iyi yapabiliyor mu? Vallahi yani 10 tane 10 çiftçinin ilk üçüne girerim yani o derece. Yani şeyi de dört dörtlük yaparım yani hani işçiliğinde hiçbir şeyinden kaçmam.
Ailesinin desteğiyle üretmeye devam eden Salim Avcu, gençlere örnek olmak istediğini belirtiyor.